Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle noktalama işaretleri videolarımızın ikincisiyle karşınızdayım. Bugün noktalama işaretlerinden geri kalan işaretleri göreceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Ünlem işaretiyle devam edelim. Daha önceki videomuz soru işaretiyle bitmişti. Ünlem işareti sevinç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle veya ibarelerin sonuna konuyor arkadaşlar. Yani aşırı bir duygu varsa burada biz ne diyeceğiz? Ünlem işareti konur diyeceğiz. Hava ne kadar da güzel derken burada bir şaşkınlık var ve sevinç var, mutluluk var. O yüzden en sona ünlem işareti getirebiliyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene derken yine burada bir kıvanç duygusu var, onur duygusu var. E, o zaman ne, ne diyeceğiz burada yine biz? Ünlem işareti var diye diyeceğiz arkadaşlar. Hitap sözlerinden sonra konuyor. Efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz derken efendiler bir hitap sözüdür. Yani seslenmedir. Birilerine seslenirken siz ünlem işareti kullanıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin arkadaşlar piknik için para topluyoruz derken ister ünlem işaretini hemen seslenme sözcüğünden sonra kullan. İkinci cümlede olduğu gibi. İster üçüncü cümlede olduğu gibi arkadaşlar deyip virgül çek seslenmeden sonra cümlenin sonuna ünlem işaretini ekle. Hepsi doğru. Alay ederken, küçümserken, tariz yaparken parantez içinde ünlem kullanılıyor arkadaşlar. O kadar dürüstsün ki kimse sana inanmıyor derken dürüst olmadığını belli etmek için yanına parantez içinde ünlem koyuyoruz. Adam kendisinin kibar olduğunu söylüyor derken aslında kibar değilse, burada bir alay varsa veya küçümseme veya dokundurma, söz dokundurma varsa yine ün, e, parantez içinde ünlem işareti koyuyoruz arkadaşlar. Kısa çizgiye bakalım. Satıra sığmayan kelimeleri ayırmak için konuyor. Ellerini ovuşturmaya başladı sonra. Kimse onun hayal gücünü tahmin edemiyordu derken onun kelimesi satıra sığmadı ve kesme işaretiyle hecenin sonundan ayırıyorum artık. Ancak burada bir e, sorun var değil mi? Bunu bilerek yazdım. O kelimesi, o kelimesi e, aslında onun kelimesine dönüşmüş. Yani bir ilgi eki almış. Normalde biz ne yapıyoruz? Heceleyerek ayırıyoruz. O'nun. Evet, hiçbir sorun yok aslında. O'dan sonra ayırabilirim. Ancak şöyle bir e, istisna var. Şöyle bir kural var. E, eğer satır sonuna e, denk gelen hece tek bir ünlüden oluşuyorsa bunu ne yapmayacağız arkadaşlar? Artık böyle bu şekilde ayırmayacağız. Onun kelimesini komple aşağı yazabilirim veya sığıyorsa üst satırda kalabilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Normalde bütün kelimeleri bu şekilde ayırabiliyoruz heceleyerek. Ancak ne yapacağız? Bu noktaya dikkat edeceğiz. Ünlü tek başına yukarıda kalmayacak.
Ara sözleri ayırmak için kullanılıyor. İstanbul Türkiye'nin en kalabalık şehridir. Bu sene bir milyon turist ağırlayacak derken okurken bile aslında Türkiye'nin en kalabalık şehridir ibaresini ne yapıyorum? Ayrı bir tonlamayla okuyorum. Bu bir ara söz artık. Ara söz dediğimiz şey herhangi bir cümleyi, herhangi bir e, sözü veya sözcüğü açıklamaya yarayan, onun hakkında cümle dışında bir bilgi vermeye yarayan sözlerdir. İstanbul hakkında ayrıntılı bir bilgi vermek istiyorsam, ayrıca cümlenin dışında bir bilgi vermek istiyorsam ara söz kullanacağım. Ara sözler e, kısa çizgiyle veya virgülle ayrılabilir. Aslında aynı cümleyi yazdım. Kısa çizgiyle ayırdım. Birinde, diğerinde de virgülle ayırdım. Arasında ve ile anlamları vermek için kullanıyoruz arkadaşlar kısa çizgiyi. Türkiye Brezilya maçını izledim mi derken Türkiye Brezilya arasındaki maçı anlamında. Ural ve Altay dil grubu şeklinde düşünebilirsin. V anlamı var burada da. Ural Altay dil grubunun bir üyesi de Moğolcadır şeklinde bir cümle kurabiliriz. Uzun çizgiye baktığımızda konuşma çizgisi olarak da geçer birçok kaynakta. Konuşma çizgisi olarak kullanılıyor. Yani artık tırnak içinde alınmayan bir konuşma cümlesi varsa onun hemen öncesinde uzun çizgi kullanabiliyoruz arkadaşlar. Örnekte gördüğümüz gibi. Eğik çizgiye geldiğimizde eğer dizeler yan yana yazılıyorsa eğik çizgiyi kullanıyoruz. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsün gibi serhaddim var derken iki mısrayı ayırmak için ne yapabiliyorum ben? Eğik çizgi kullanabiliyorum. Tarihlerin yazılışında kullanıyoruz eğik çizgiyi bildiğiniz üzere. Gün, ay ve yıl arasına ben eğik çizgi getirebiliyorum. Tabi bunların hepsinin rakam, rakamla yazılması lazım. Ben yirmi beş Ağustos diye böyle harflerle yazarsam artık Ağustos'tan önce sonra nokta da kullanamıyorum. Eğik çizgi de kullanamıyorum. Ama rakamla yazıldığında nokta veya eğik çizgi koyabilirim bu rakamların arasına. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Sadece, sadece e, aylar için Roman rakamı da kullanabiliyorum arkadaşlar. Sadece aylar için sekiz yerine böyle Roman rakamı şeklinde de yazabiliyorum. Son örnekte verdiğim gibi. Gelelim tırnak işaretine arkadaşlar. Bakalım tırnak işaretinde neler varmış. Alıntı cümleyi asıl cümleden ayırmada biz ne kullanıyoruz? Tırnak işareti kullanıyoruz. Bakalım. Dehanın da belli sınırları vardır dedi cümlesinde. Dehanın da belli sınırları vardır. Bir alıntı cümle, başkasının kullandığı cümle. Bunu aktarıyorum. O halde bu alıntı cümlenin başına ve sonuna tırnak işareti getireceğim. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Cümleden sonra nokta, soru işareti, üç nokta veya işte ünlem, hangi cümleyi bitirici noktalama işareti gelecekse onu koymam lazım. Yani vardırdan sonra noktayı koyup öyle tırnağı kapatıyorum. Burası çok önemli.
Cümle içinde vurgulanmak istenen sözcükler için kullanılıyor. Tırnak işareti. Ben sizden eşitlik değil adalet istiyorum derken eşitlik ve adalet sözcükleri vurgulanmak istenmiştir. Ve bu yüzden tırnak işaretiyle bunu gösterebilirsiniz. Sanat eserleri tırnak içerisinde yazılabileceği gibi eğik yazıyla da gösterilebiliyor. Bakalım şimdi Kaplumbağa Terbiyecisi bir resim, bir e, sanat eseri. Bunu ben tırnak içerisinde gösterebilirim cümlede, ilk cümlede olduğu gibi ya da eğik bir şekilde de yazabiliyorum. İkisi de doğru arkadaşlar. Tırnak işaretiyle yazılan sözcüğe gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmıyor. Şimdi Tanpınar'ın Huzuru, Huzur romanı İkinci Dünya Savaşı döneminde geçer. Şimdi burada huzur kelimesi özel isim, bir sanat eserinin ismi. Demin işte Kaplumbağa Terbiyecisi'nde olduğu gibi. Huzur kelimesine bir iyelik eki getirmişim, U eki getirmişim. Bu U ekini ayırmak için bir daha tırnak kullanmıyorum. Yani hem tırnak işareti var hem sonrasında bir de kesme işareti kullanmayacağım. O zaman burada bu şekilde direkt yazıyoruz eki arkadaşlar. Gelelim kesme işaretine. Kesme işareti özel isimlere getirilen çekim eklerini ayırmak için kullanılıyor arkadaşlar. Mesela Atatürk bir özel isim. Atatürk'e gelen ilgi eki ne olacak arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayrılacak. Atatürk'ün hatıralarını okumak için birkaç kitap aldım derken Atatürk'ten sonra bir iyelik eki gelmiştir. Peki e, ilgi eki gelmiştir pardon. Peki biz bu eklerin çekim eki veya yapım eki olduğunu nasıl anlayacağız? Dedi ki çekim eklerinden hemen önce kesme işareti kullanılacak diye. Eğer e, sözcüğün anlamını değiştiren bir ek değilse bu çekim ekidir. Daha önceki bilgilerinizden hatırlayacaksınız bunu. Atatürk ve Atatürk'ün hatıraları. Atatürk ve Atatürk'ün. İkisinde Atatürk, Atatürk anlamı sağlanmış. Yine Atatürk, yine Atatürk. O zaman anlam değişmediyse burada bir çekim eki vardır arkadaşlar. Maç İstanbul'da oynanacak derken İstanbul'da bulunma haleki almış. Ee, İstanbul ve İstanbul'da anlam değişmemiş. O halde da bulunma haleki, zaten haleklerin hepsi çekim ekidir. Ne olacak? Kesmeyle ayrılacak. Özel adlara gelen yapım ekleri ve çoğul ekleri, yani çokluk ekleri ve bunlardan sonra gelen ekler hiçbir şekilde ayrılmayacak arkadaşlar. Atatürk farklı bir kişi, Atatürkçü dediğimiz kişi farklı bir kişi. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk, Atatürkçü dediğin zaman milyonlarca Atatürkçü var. O zaman anlam değiştirmiş buradaki çığ çiğ eki. O zaman bunu biz kesmeyle ayırmıyoruz. Bundan sonra gelen ekleri de yine ayırmayacağız. Cengiz ve Cengizler. Şimdi Cengiz dediğim zaman bir kişi. Dünyada bir tane bulunan bir kişi.
Peki kesme işaretiyle e, ayırmamamın sebebi ne? Ler ekini getirdiğim zaman Cengiz ve arkadaşları, Cengiz ve yakınları, ailesi, akrabası gibi farklı bir anlama e, bürünüyor artık sözcük. Ve o özel isim anlamından kaybediyor. Yani Cengiz dünyada bir kişiydi. Cengizler dediğim zaman artık e, birden fazla insanı e, nitelediği için özel isim anlamından bir kayıp yaşanıyor. C'yi yine büyük yazacağım. Ancak kesmeyle ayırmayacağım bunu. Daha sonrasında gelen bulunma ekini de yine e, lar ekinden dolayı ayırmıyorum. İzmir ve İzmirli farkı. İzmir evet bir Türkiye'nin bir şehri ama İzmirli dediğim zaman üç milyon İzmirli var. İzmir'de yaşayan insanlar, ikisi farklı anlamlara geliyor. İkisi farklı varlıkları dile getiriyor. O halde li eki burada nedir? Bir yapım ekidir. Yapım ekinden sonra o gelen diğer ekler de artık kesme işaretiyle ayrılmayacak arkadaşlar. Bir uyarımız var. Sonunda üçüncü tekil kişi iyelik eki bulunan özel isimlere bu ekten başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti kullanılmaz. Örneğin Boğaz Köprüsü, Boğaz'ın köprüsü gibi düşündüğümüz zaman oradaki köprüsündeki ü nedir? Üçüncü tekil kişi iyelik ekidir arkadaşlar. Ancak ben bu üçüncü tekil kişi iyelik ekini kaldırıyorum. Ü ekini kaldırıyorum. Köprümüz diyorum. Birinci çoğul kişiyi getiriyorum. O zaman burada da yine kesme işareti kullanmayacağım. Kuş adası. I orada nedir? Kuşun adası, yani onun adası. Yani nedir? Üçüncü tekil kişi iyelik ekidir. O zaman ben onu kaldırıp mız getirdiğim zaman yine e, ne yapmıyorum? Ayırmıyorum arkadaşlar. Kuş adam dedi, kuş adam deseydim yine ne yapmayacaktım? Oradaki M iyelik ekini ayırmayacaktım. Gediz havzanız diyebiliriz. Havzamız diyebiliriz. Havzaları falan diyebiliriz. Gediz havzası oradaki I iyelik ekidir ve e, I iyelik eki kaldırıldıktan sonra herhangi bir başka iyelik eki geldiği zaman burada herhangi bir kesme işareti yine kullanılmayacak arkadaşlar. Gelelim yay ayraça. Anlamı tamamlayan cümlenin dışındaki ek bilgileri belirtmek için yay ayraç kullanıyoruz arkadaşlar. Diğer bir ismiyle parantez. Bir gölgede serinlemek, serinlemek kelimesini çekinerek söylüyorum. Burada bir hayaldi cümlesinde serinlemeyi açıklayan, buradaki anlamı tamamlayan serinlemek kelimesini çekinerek söylüyorum diye bir cümle var. O zaman ben bunu ayraç içerisinde verebiliyorum arkadaşlar. Eş anlamlı sözcükler veya doğum ve ölüm yılları yay ayraç içinde yazılıyor arkadaşlar. Mesela sıfatlar yani ön adlar isimlerden önce kullanılır. Sıfatların eş anlamlısı ön adlardır. O zaman bunu parantez içinde yazabiliyorum. Bunun dışında Yunus Emre bin iki yüz kırk bin üç yüz yirmi gibi doğum ve ölüm yıllarını verirken de bu yılları parantez içinde yazacağım arkadaşlar.
Gelelim son noktalama işaretimize. Köşeli ayraç. Ayraç içerisinde ayraç kullanılması gereken durumlarda yay ayracı kapsayacak şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Ne demek bu? Mesela kimsenin bilmediği bu yer, aslında normalde benim burada yay ayracı kullanmam lazım. Yani parantez kullanmam lazım. Birçok yabancı buradan korkar gibi ama ben bu parantez içinde vereceğim cümlenin içerisinde de başka bir parantez kullanıyorsam artık ne yapmam lazım? En dıştaki, en kapsayıcı olan parantezi köşeli paranteze çevirmem lazım. Kimsenin bilmediği bu yer, birçok yabancı dillerini bilmiyorum, buradan korkar, terk edilmiş gibiydi cümlesinde aslında iki tane yay ayracı kullan-, kullanmamız gerekiyor ama bir tanesini ne yaptık? Köşeliye çevirdik arkadaşlar. Ve bu köşeliye çevirdiğimizde hep en kapsayıcı olan kısım olacak. Peki noktalama işaretleri bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, noktalama işaretleri ile ilgili e, sorular çözdüğünüz takdirde, sürekli soru çözdüğünüz takdirde aslında belli başlı ve dikkat edilecek noktalar var. Örneğin e, virgülün kullanımında işte özneden sonra virgül kullanımı gibi veya noktalı virgülde işte iki cümleyi ayırırken e, bu cümlelerden birinde virgül varsa noktalı virgül kullanıyoruz. Bunun gibi. Veya işte kesme işaretinde e, nereye kesme işareti konmayacak, demin e, gösterdiğimiz bazı kurallar. Bunun gibi belli başlı kurallar var ve bu belli başlı kuralları e, sürekli soru çözerek tekrar ederseniz e, göreceksiniz ki noktalama işaretlerinde korkacak hiçbir şey yok. Olabildiğince basit bir konu aslında. Çok böyle uzun ve ayrıntılı gibi gözüküyor ancak bunları sürekli böyle çözdüğünüz zaman veya bunlarla sürekli ilgilendiğiniz zaman olabildiğince kolay bir konu arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.